Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ersin Çetinkaya'nın arkadaşı Ramazan Bey'e, kim bilir belki de sen yaptın, dedi. Ramazan Bey sinirlendi. Stüdyo bir anda kavgaya başladı. Haberimizin detaylarına geçmeden, kanalıma abone olup, videoyu beğenirseniz sevinirim. Mustafa Kut dosyasıyla ilgili iddialar ortaya atılmaya devam edilirken, Ersin Çetinkaya'dan da şüphelenmeye başlamıştık. Yaptıkları ve o gün tarladan panikle kaçması, şüpheleri tamamen Ersin Bey'e çevirirken, bir arkadaşı bugün onu savunmaya geldi. Daha önceki programlarda Osman, Ramazan'ın kızından hoşlanıyordum eskiden, ben de kapılarının önünden geçerken bana saçma attı. Ramazan Şahin genel olarak kimsenin onun kapısının önünden geçmesini istemez, demişti. Bunun üzerine Ersin Bey'in arkadaşı Hüseyin Bey, gelen geçene saçma atan sensin. Kim bilir belki de bu hanımefendi için sen gittin adama saçma attın ama adam vefat etti. Nereden bileceğiz, dedi. İşte tam da bu noktada artık kimse Ramazan Bey'i tutamadı ve mektup yazdığı için bu kadar üzerine gelinirken, Ersin Çetinkaya'nın korunmasını istemediğini, asıl suçlunun o olduğunu söyleyerek yerinden fırladı. Güvenlik ve ekip tarafından tutulmaya çalışılsa da stüdyo bir türlü sakinleşmedi ve reklama gidilmek zorunda kalındı. Evet dostlar, bu konuda Ramazan Şahin'e katılıyorum. Evet, saplantılı aşk mektupları yazması onu şüpheli konumuna getirir. Ama bu asla Ersin Çetinkaya'nın da şüpheli olması durumunu değiştirmez. Benim gözümde ikisi de aynı derecede şüpheli şu an. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorum kısmında belirtirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.